Sakin. Oya sakin.
Batıyorum. Benimle birlikte insanların da parasını batırıyorum. Şu an dolandırıcı durumundayım. Her an hapse girebilirim. Ya şöyle, şimdi ben bir araştırma başlattım. Ya acaba bir sızıntı mı var? Ya bilgi işlem falan her yeri didik didik inceletiyorum.
İş yerinde durumlar nasıl?
Araştırma sonuçlandı. Sızıntı var gibi. Yani hala şüphelerimiz var tabii.
Asıl ben sana ne zamandır hiç soru sormuyorum. Sen nasıl gidiyor işler? Yani var mı ataklar devam ediyor mu hala? Galiba devam ediyor. Son zamanlarda iyi giden bir şey yok. Konuşmak ister misin?
Bak biz arkadaş olamayız demiştik. Olamayacaktık. Ama ben neden olamayacağımızı şimdi anladım. Çünkü biz birbirimizi arkadaş olarak görmüyoruz. Hem bir şey var, hem hiçbir şey yok.
Tamam, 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 tamam. Şimdi dağılmanın sırası değil. Şimdi kendine gel. Kendine gel. Topla kendini.
Günaydın. Mutlu yıllar Oya Hanım.
Günaydın, iyi yıllar. İlhan, bana bir hastamızın numarası lazım. Şu emniyet müdürünün kızı hani, neydi adı?
Ha Aslı bebek. Ay ne zor olmuştu ama. Allah sağlık afiyet versin. Ay keşke biz görsek yeniden onları. Gerçekten orada babanın adı neydi? Ay adam nasıl korkmuştu kızı için.
İlhan, böyle sohbete falan aradım sanıyorsun herhalde.
Ay yok canım, siz zaten beni... Yani şey, hani tatil günü bir de eski Aslı olunca.
Tamam hadi topla. Neydi emniyet müdürünün adı? Şunun numarası lazım bana.
Ya şey bilgiler klinikte ama ben çok yakınım. İsterseniz bir koşu gider bakarım bilgisayarımızdan.
Yok tamam yok neyse ben bakarım tamam. Tamam sen hadi tatilini yap.
Gel.
Amirim bir misafiriniz var.
Kim?
Doktor Oya Toksöz.
Oya Toksöz mü? Bekletme hemen, al içeri. Doktor hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Bulduk.
Buyurun lütfen. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Teşekkürler.
Nasıl Aslı bebek? Torununuz iyi mi?
Oo, çok iyi. Sayenizde tabii. Büyüyor işte. on kilo oldu.
Oh maşallah. E getirin bir gün de sevelim.
Getiririz tabii. Bizim kız da hep sizi sayıklayıp duruyor. E, sizin hakkınızı nasıl öderiz biz? Hep minnettarlıkla hatırlıyoruz sizi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ee, ben de sizi böyle tatil gününde rahatsız ettim ama...
Estağfurullah. Tüm İstanbul eğlenirken biz teyakkuz durumundayız. Yani yılbaşı bizim için bir iş günü.
Eh, benim de işte böyle bir günde size işim düştü zaten.
Başımla beraber kötü bir şey yok inşallah.
Şöyle, benim bir arkadaşım tutuklandı. Kendisi çok önemli bir portföy şirketinin sahibidir. Ben yani bu işin bir aslını nedir ne değildir öğrenebilir miyim?
Bizim burada mı?
Evet, burada. Yani tabii bir sakıncası yoksa.
E, anladım. Yani size o kadar çok borcum var ki benim. E, bir inceleyelim, bir bakalım.
Tamam.
İsmi neydi arkadaşınızın?
Serhan Aksak.
Alo, oğlum bana hemen Serhan Aksak dosyasını getir. Size ne ikram edebilirim?
Yok, teşekkür ederim. Ben hiçbir şey almayayım.
Çok mu yakınınızda?
Benim için değerli bir diyelim.
Anladım. Bir.
Bu benim için çok teknik. Siz yardımcı olursanız bir...
Bakalım arkadaşlarımız nasıl bir rapor düzenlemişler. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımız haftalarca çalışmış var. Ee, burada sıkıntılı bir durum gözüküyor. Kısa anlatayım. Arkadaşınız aleyhine birçok belge toplanmış. Ve büyük bir ihtimalle suç sabit kararı verilecektir.
Öyle mi diyorsunuz?
Maalesef öyle.